Arkadaşlar merhaba, ben Leaney. Bugün yeni bir Albion videosuyla sizlerleyiz. Bugünkü videomuzun konusu sabit dungeon farmlayacağız. 8-1 spamlayacağız Black Zone'da. Bu zindandan bahsetmek istersem, yani sabit dungeonlardan. Eskiden çok iyi kazandırıyordu. İşte biz Amerika serverında oynarken bayağı iyiydi o zamanlar. İçeriden güzel loot atıyordu. Ama 2025'te çoğu kişi artık bunun kazandırmadığını söylüyor. İşte yani şunun bile parasını çıkartmadığını söylüyor. Bunun bir tanesi 10K, 15K işte. Bunun bile parasını çıkartmadığını söylüyorlar. Yani 8-1'in çıkartır ama misal 8-2 alıp 8-2 60-70K falan. Onun bile parasını çıkartmadığını söylüyorlar. Bugün bunu test edeceğiz. Hem de üstüne solo oyuncular için bir gelir kapısı göstermeye çalışacağım size. Tabii ki bunu nasıl daha iyi yapabileceğinizi, hangi setlerle oynayabileceğinizi, hangi taktikleri uygulayabileceğinizi yanında bunları da göstereceğim. Şimdi seriden ilk öncelikle setimize geçelim. Setimiz diğer videodan da aşina oldunuz. Druid setimiz. Elimize 6-1 Druid alıyoruz. Full setimiz 6-1 bu arada. 6-1 Druid staff'ımızı alıyoruz. Hellion Jacket alıyoruz. Mercenary yerine Hellion Jacket tercih etmemizin sebebi ise buradaki can çalma skillini toplu moblardan daha fazla can çalması. Yani tek bir mobdan değil de toplu moblardan daha çok fazla can çaldığımız için bunu takıyoruz. Hem biz de mobları da toplu toplu kestiğimiz için bu burada bizim daha çok işimize yarayacak. Ayakkabımız yine Soldier Bot takıyoruz. Skill'lerini göstereceğim birazdan. Yan elimize Torch takıyoruz 6-1. Cape'imizi ise Avalon Cape takıyoruz 4-3. Zaten aynı para, yani çok düşük bir miktar. Kafalığımıza ise Spectre Hood takıyoruz. Spectre Hood'un bütün skill'lerden bahsedeceğim. 6-1 aynı şekilde. Çantamızın önemi yok. 0 yani 4-0-1 çanta takabilirsiniz. Bu çantamızın öneminin olmamasının sebebi ise buradaki geyik. Geyik bize pasif yük verdiği için yük sorunumuz olmayacak. Yani envanterimiz dolana kadar yük alabileceğiz üstümüze. Ağırlık sorunu olmadan. Yemeğimiz ise burada Roast Pork yiyoruz. Roast Pork'un sebebi ise düz vuruşlarımızda bize can çalmayı sağlaması. Şimdi hemen setimizin skill'lerinden bahsedeyim. Druid staff'ımızın zaten skill'lerini biliyorsunuz. Diğer videoyu izlediyseniz oradan aşinasınızdır. Ama ben tekrar bir daha anlatayım yeni videoyu izleyenler arkadaş, bu videoyu yeni izleyen arkadaşlar için. Q'sunu 2'de oynuyoruz. Bu Q'su bir şekilde bir alan atar. Bu alan içinde duranlar ufak ufak zehirlenir ve siz bu zehri yemiş düşmanlara düz vuruş attığınızda o zehri patlatır ve bu düşmanlara biraz daha fazla hasar verirsiniz. W'si ise birinci skill'i, bu biraz hasar verip üstüne üstlük de düşmanı zıplatır. İnkrap falan atabilirsiniz yani bununla. E'si bize can çalma veriyor skill'in. Buradaki skill'imiz bize can çalma verir.
Pasifini ise buradaki enerjide kullanıyoruz. Çünkü enerjimiz çok fazla bittiği için düz vuruşta çok fazla düz vuruş attığımız için burada bunu aldığımızda hiçbir şekilde enerji sorunu yaşamıyoruz. Buradaki torch ise bize auto ataklarımız yani düz vuruşlarımıza artı 19 hız vermesi. Soldier botumuz için içeriye girene kadar buradaki skill'i kullanıyoruz. Bu neden attan falan düşürüldüğümüz esnada daha hızlı kaçabilmemiz için. İçeriye girdiğimizde ise buradaki ufak bir heal veren skill'i kullanıyoruz. Pasifini ise buradaki defans pasifinde kullanıyoruz. Hellion ceketimizin skill'i de bu şekilde. Üçüncü skill'de kullanıyoruz. Birinci pasifte kullanıyoruz. Şimdi Hellion ceketimizden hızlı bir bahsedeyim. Hemen hızlıca üstünden. Şimdi bu Hellion ceketimiz misal bu alanda ne kadar şekilde bastığımda bu alanda ne kadar çok mob varsa onların hepsinden can çeker. Ama buradaki can çekme olasılığı canımız ne kadar düşükse hem hasarı artar hem de can çalması biraz daha fazlalaşır. Yani bunu biraz daha artık işte %40 canda, %30 candayken basarsanız hemen canınız fullenir ve üstüne üstlük de biraz moblara daha fazla hasar verirsiniz. Şimdi gelelim Spectre Hood'umuza. Spectre Hood'umuz ne işe yaradığını da göstereceğim. Üçüncü skill'ini kullanıyoruz. Birinci pasifini alıyoruz. Şimdi buradaki Spectre Hood bizim zırhımızdaki skill'i sıfırlıyor bastığımızda. Yani cooldown'da olan bir skill'i zırh skill'imize bastığımızda direkt o skill'i sıfırlıyor. Şu şekilde misal diyelim ki Hellion ceketimizi bastık şu anda, bakın. Burada 36 saniye gibi bir süre sayıyor. Spectre Hood'umuza bastığında yani D skill'ine bastığımızda gördüğünüz gibi zırhımızı sıfırladı ve tekrar kullanabildik. Bu şekilde moblardan hızlı hızlı üst üste can çekeceğiz. Bosslardan üst üste can çeke çeke biraz daha defansif hale gelmiş olacağız. Tercih ettiğimiz potlar ise içeride yani zindanın içinde buradaki zehir potunu kullanacağız. Zindanın içine girene kadar da invis potunu kullanacağız. Şimdi bu invizimiz için ayrı bir olayımız var. Hemen kaçış setinden bahsedeyim. Şimdi Dual Sword'da bu skillini kullandınız. Tamam mı? Artık purge yemiyorsunuz. Yani ayakkabınız silinemez bir şekilde. Sonra buradaki miner botunuzun skillini kullanıyorsunuz. Direkt böyle Usain Bolt gibi koşuyorsunuz yani. Koşarken de invizinizi kullanıp görünmez olup görünmez iken zaten hızlı koştuğunuz için adamın tersine koşuyorsunuz. Ve olayınız bitiyor abi. Bu komboyu yaparak istediğiniz düşmandan kaçabilirsiniz rahatlıkla. Hadi diyelim ki adamlar sizi yakaladı ya da ne bileyim invizin bittiği yerde başka bir eleman var. Direkt bu şekilde Assassin ceketinizi de kullanıp buradaki görünmezlikten de faydalanabilirsiniz. Bunu da aklınızda olsun. Ben bugün bunları kullanmayacağım. Artık başıma ne gelirse diyerek <laughs> direkt normal setimle çıkacağım. Kaçış setim olmadan. Sadece görünmezlikte çıkacağım yani. Ama siz bunu kullanmayı unutmayın. Çünkü Black Zone'da yapıyoruz bu işi. Risk her zaman var. Bana denk gelmeyen size denk gelebilir. Sonra boş yere silver kaybetmeyin yani.
Şimdi ben bir tane üstüme aldım. Geri 9'unu bankaya bıraktım. Bugün bunu Save Portal'dan yapacağız. Save Portal'ı bilmeyen arkadaşlar için hemen bahsedeyim. Şimdi siz bu Save Portal'a tıkladığınızda, kullandığınızda sizi random bir Black Zone'a atar. Yani bu map işte ne bileyim 6 quality işte ne bileyim 6'ya 6 olabilir. Yani sallıyorum şu an kafadan. İşte 8 map'e atabilir, tier 8 map'e atabilir, 7'ye atabilir, 5'e atabilir. Yani random bir map'e gidiyorsunuz. Bunu siz bilmiyorsunuz. Şimdi bunu kullanma amacımız safe olması. Yani ölmemek için mecbur bunu kullanacağız. Eğer ki bu portal yanlarında bunu yaparsanız ölürsünüz abi. Yani birinci de ölmezseniz ikinci de ölürsünüz. İkinci de ölmezseniz üçüncü de çok rahat öleceksiniz. O yüzden save portalı kullanmanızı öneriyorum. Şimdi siz bu save portalı kullandığınızda girdiğiniz map'te bir portal oluyor. O portal 1 saat açık oluyor. Ve tekrar 1 saat içinde o portala girerseniz beleş bir şekilde buraya tekrar geliyorsunuz. Ama bunu ilk kullandığınızda bu kadar para veriyorsunuz. Bu paranın neden bu kadar fazla olduğunun sebebi ise üstümüzde dungeon kağıdının olması. Normalde bu 15-20k falandır. Ama üstünüze dungeon bileti alırsanız bu miktar olur. Hatta bazen daha fazla bile olacaktır. Şimdi ben bugün bunu kullanacağım. Çünkü kaçış setim yok. Biraz da safe olmasını istiyorum. Kafamın ağrımasını istemediğim için safe portal kullanarak basacağım bunu. Şimdi bakalım, hadi bakalım. Farmımıza başlayalım. Şimdi bizi Quality 3.1 map'e attı. Burası bizim için çok iyi. Direkt bastık. Aynı map'imizin içine attı. Şimdi bu kağıda bastıktan sonra gideceğiniz yer burada bu şekilde belli oluyor. Biraz kapının yanında olduğu için biraz tehlikeli bir konumda ama map'imiz 0.5 olduğu için önemli değil. Şimdi hemen gidelim ve buraya girelim. Şimdi geldik. Gireceğimiz yer burada bu şekilde gözüküyor. Hemen içine giriyoruz. Alenen içeriye girdiğinizi başka oyunculara göstermeyin. Çünkü sizi içeride gankleyebilirler. Yani direkt kapıdan girip sizi kesebilirler. İçeriye girdik ve buradan logout dedik. Dilim dönmüyor, kusura bakmayın. Buraya bekliyoruz. 60 saniye sonra kapımız kapanacak. Kapımızın kapandığı zaten üstümüzde, arkanızdaki kapı kapandı. Güvenli bir şekilde dungeon farmlayabilirsiniz bize diyor. Şimdi biz bu saniyeyi geriye doğru sayarken oldu ki içeriye birisi girdi. Kesinlikle vurmuyoruz adama. Fight, yani biz fight atmıyoruz. Bizim içimiz dungeon farmlamak, adam gelirse kaçmak. Şimdi biz içeriye giren adama vurursak eğer, bakın buradaki kalkanımız var. Şimdi kalkandan sonra bahsedeyim. İçeriye giren adama vurursak geri çıkamayız. Yaklaşık bir dakika falan geri çıkamıyoruz. O yüzden adama vurmuyoruz. İçeriye giren adamı bekliyoruz. Bakın şu anda dışarıya çıktığımızda kalkanımız olacak. Yani gelen adamdan korkumuz yok artık. Dışarıya çıktığımız, içeriye girecek birisi. Biz buradan dışarıya çıkacağız. Kalkanlı bir şekilde bineğimize binip tekrar portalımızdan ana portalımıza gideceğiz. Yani kesinlikle adama vurmuyorsunuz. İçeriye giren insanlarla fight atmıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kapımız kapandı. Üstümüzde yazdı. Şimdi videonun artık bu kısmından sonra sadece chest'leri, boss'ları ve chest drop'larını göstereceğim. Artık iyi seyirler yani.
Boss'umuzu hemen eritiyoruz. Güzel bir boss ve güzel bir sandığımız var burada. Bakalım içinden ne kadar açacak. Zehir almayı maalesef unutmuşum. Güzel. Mor chest'imizi hemen açalım bakalım. Çok iyi. İlk chest'imizden 700k aldık. Çok güzel bir rakam. Hemen devam ediyoruz. Buradaki ilk geldiğimiz portaldan geri giriyoruz ve hemen save portalımızın ilk girdiğimiz portala güvenli bir şekilde gelip loot'umuzu buraya güvenli bir şekilde koyuyoruz. İkinci zindanımızdan hemen devam ediyoruz. Yine güzel bir chest'imiz ve güzel bir boss'umuz var burada. Biraz terse attık ama damage yiyeceğiz burada. Olsun. 3 saniye sonra poison'umuz gelecek ve ölecek. Öl artık. Evet, bakalım chest'imiz neymiş. Yine mor bir chest. 219k bu sefer az attı ama her türlü bizi kârı çıkardı bile şu anda. Şu anda total kasamız 1 milyonu geçti diye düşünüyorum. Zaten şu an ekranda görüyorsunuzdur. Ben onu editlerken eklerim. Şu anda setimizin parası çıktı. Üstüne de 100-150k gibi bir kâra geçtik. Şu andaki toplam kasamız 950k gibi bir miktara ulaşmışız. Hemen 3. dungeon'ımıza geçiyoruz. 3. dungeon'a girerken bizi Quality 5 Tier 7 bir map'e attı. Çok güzel. Hemen burada kullanalım. İnşallah yana falan atmaz derken maalesef Tier 8 map'e attı. Neyse önemli değil. Hemen Tier 8'e geçelim. Hemen gireceğim orada. 3. map'imiz ise Tier 8 Quality 5 map'te bulduk. Hemen giriyorum burada. Kapımız kapandı. Artık rahat rahat farmlayabiliriz 3. zindanımızı. 3. dungeon'dan gelenleri de koyuyoruz buraya. Bu şekilde buradan bir tane daha alalım. Sonra devam ediyoruz ama. 4. zindan da kapandı. Tek başladım. Bak var ya, şu alanı kim yaptıysa onun yani neyse. Yani bu alanın içine girdiğinizde agalar 90 saniye damage yiyorsunuz. Bu gitgide işte yükseliyor, ne bileyim 120 oluyor, 130 oluyor falan filan derken can sıkıcı bir yer burası. Devam.
Beyler geçerken bulduğum şeye bir bakın. Aga be. Aga be. Neyse. Hemen poison alıyorum buradan. Böyle 20 tane falan bitti çünkü. Şu an 5. kapımız da kapandı. Bundan sonra sadece artık bosslara ve profiti göreceksiniz. Hemen seri seri diğer 5 tane de farmlayıp size videonun sonunda artık toplam profiti göstereceğim hemen. 6. dungeon'ımızı da atıyoruz. Bakalım kutusuna. Yani şu ana kadar kötü gidiyoruz. Yani 7. zindanımıza başlıyoruz. Hadi bakalım ilk mor chest'imiz. 506K çok iyi. Güzel. Sonunda adam akıllı bir loot alabildik. İnşallah geri kalanlar da bu şekilde devam eder. Bir güzel bir profit yakalayabiliriz. Yani şu anlık lootumuz güzel. Şu anki toplam lootumuz. Bunları da bir koyalım içeriye. Zehrimizi alalım. Bir tane dungeon'ımızı alalım üstümüze.
Şu anda 2.300 diyelim biz buna. Tabii ki bu kapı masraflarını, işte ne bileyim tamir giderlerini falan videonun en sonunda düşeceğim onları falan da. Bakalım şu anda 2.35 yani 2 milyon 350k gibi bir profitimiz var. Şu anlık güzel. Böyle devam ederse daha yeni gibi güzel olacak. İnşallah böyle devam eder. 8.ye başladık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi agalar, ilk defa değişik bir yerle karşılaştım. Yani bilmiyorum burası ne böyle. Şimdi bir tane burada chest var. Bir tane burada chest var. Ve bir tane burada chest var. Yani sanırım burası şey, yani böyle ara bir boss yeri. Çünkü daha zindan boss'una gelmedik. Şu diğer taraftan devam ediyor. Hemen şunu kesip chestlerin içini göstereceğim. Oğlum ne zorladım be. Öl artık be. Şu attığı alan ayrı, diğeri ayrı. Amma uğraştırdı ya. İlk chest'imize bakalım. İkinci chest. Üçüncü chest. Yok abi, imkanı yok yani. Silmiyor abi boss. 100 düz, 200 200, 300 300 vuruyor ve çok seri vuruyor. Yani ne heal yetişiyor ne DPS yetişiyor. Hiçbir şey yetişmiyor. Hani üçüncü denemem bu. Bakalım hala deniyorum. Vallahi agalar kesiyorum herhalde. Hadi inşallah. Öl artık be. Öf. Ne uğraştırdı be. Ya hak. Yani kötü değil. Kötü değil. Güzel. Yani tek bir zindandan şunu taktığımızda 733, 773K gibi bir meblağ almışız. Güzel. Devam ediyoruz. Son iki zindanımız kaldı. Onları da attığımızda artık videonun sonuna geleceğiz. Yoksa bayılacağım yani artık. 9. zindanımıza da girdik. Hemen farmlamaya başlıyorum burayı da. Boss'ta görüşürüz artık.
Artık 10. zindana girdik. Burası farmlayacağımız son zindan. Bundan sonra videonun sonuna doğru gideceğiz ve profiti işte yaptığımız silver'ı falan göstereceğim. Hemen son boss'umuza doğru gidelim. Farmlayalım burayı da. Repair paramız 67K ediyormuş. Üstüne üstlük de 8 kere kapıdan geçtik. Bu da 50K'dan 400K yapar. Yani toplam kazancımız 2 saat diyelim biz buna. 2 saatte 3,5 milyon. Bunun giderleri 500K gibi bir gider var. İşte save portal kullanmamız, işte poison kullanmamız, üstüne repair paramız gibi bir meblağ, 400K gibi bir giderimiz var. Onun üstüne de 3M gibi bir meblağ bize kalıyor. Yani 2 saatte 3M aslında yeni oyuncular için güzel bir meblağ. Ama yani o kadar iyi olduğunu da söyleyemem. Tabii ki bu RNG meselesi. Siz 10 tane girerseniz yani mavi bana atan mavileri size mor atar. Ne bileyim bendeki morlar size gold patlar. Gibi gibi RNG'ler var. Bu RNG'ler söz konusu olduğunda siz çok daha iyi kazanabilirsiniz. Ya da tam tersi hiç kazanmayabilirsiniz. Yani 1 milyon bile profit yapamazsınız. Bu şans meselesi biraz da. Bugün şansımızın ben iyi olmadığını düşünüyorum. Çünkü chestler bize toplamda 2 kere iyi patladı. İşte biri 500 patladı, biri 700 patladı, biri 600 patladı. Onun harici yani hiç iyi bir chest alamadık. Gerisini 50K, 100K, 50K, 100K gibi bir silver patlayıp durdu bize sürekli. Yani bu da aslında kötü değil dediğim gibi yeni oyuncular için. 3M 2 saatte güzel bir meblağ. Yani yapılabilir, evet. Videomuz bu kadardı. Bu videoya bayağı bir uğraştım. Bayağı bir yani uğraş meselesi değil de bayağı bir zamanımı aldı. Hem sabit dungeon atmayı hiç sevmiyorum. Bayağı bir sıkıcı bir content. Yani yaparken daraldım, bayılacak gibi falan oldum. Yani bunun dışında seven insanlar yapabilir. Sevmeyen insanlar çok daha iyi yerler var. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.